Günaydın. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım harika bir gün geçirirsiniz. Bugün böyle günlük bir vlog çekeceğim. Çünkü en yakın arkadaşımdan birinin doğum günü. Böyle biraz değişik bir gündü. Ben de vloglamak istedim. <laughs> Şimdi sabah uyandıktan sonra yaptıklarımı gördünüz zaten. Şimdi kahvaltı hazırlayacağız. Sonra dersime gireceğim. Sonra hazırlanıp çıkacağız. Kahvaltıya başlayalım. Acıktım ya. Aç karnına sirkeli suyumu da içtim. İşe yarıyor gibi bu arada, yoksa asla <laughs> devam etmezdim. Bugün galiba 4 gün falan oldu buna başlayalı. İyi gibiyiz şu an. Yeşil çay yapacağız. Burada çıkardığım yeşil çayımız böyle. Bir de kiraz sapı eklemeye karar verdim. <laughs> Böyle formun kiraz saplı bir çayı vardı. Onu seviyordum ben çok. Bu da böyle biraz tatlılık veriyor. Bir de şöyle bir süzgeçli bir şeyimiz var. Bir tek çayımız bunu yapıyoruz. Şimdi çok ses çıkacak. Bu arada kahvaltıda haşlanmış yumurta, böyle yeşillikli, lor peynirli, belki cevizli falan böyle salatamsı bir şey. Ve işte domates salatalık falan yemeyi planlıyorum şu an. Canım tuzlu bir kahvaltı <laughs> istedi. Tatlı bir kahvaltı kesin yulaf yapardım. Onu da zaten yaparım bir ara yani. Öyle. Doyacağımı düşünüyorum. Bir dilim de ekmek yerim. Evde babam yapıyor çünkü ekmekleri. <laughs> Biraz güveniyorum o yüzden. Ama dışarıda da çok şey yiyeceğim için bilmiyorum, şu an tam karar veremedim. Bakalım.
Yumurtayı poşe yapmaya karar verdim. Alaaddin'in sihirli lambası tadındaki <laughs> bizim hep yumurta haşlamak için kullandığımız. Bunu da şimdi poşe yumurta yapmayı deneyeceğim. Biraz böyle değişik, güzel görünsün istedim. Bakalım nasıl bir şey <laughs> olacak. Böyle ihtiyacım olan şeyleri çıkardım. Salata gibi şey dedim. Bunları koyacağım. Burada bir tane salatalığımız var. Biraz çeçil peynir koyacağım tabağıma. Burada lor var. Burada yumurtamız var. Poşe yumurta için gerekli malzemeler. 1. Bunu yapacak bir malzeme. <laughs> 2. Böyle kırılmış bir yumurta, sirke, kaşık <laughs> ve kaynamış su. Ben daha önce poşe yumurta yaptım ama bunu da yapmadım sanırım. Biraz ağzı dar olduğu için nasıl olacak bilmiyorum şu an. Bir deneyeceğiz. Şimdi poşe yumurta yaparkenki amacımız, buraya koydum ben az önce. Burada bir girdap oluşturup o girdabın içinde bu yumurtamızın şekil almasını ve pişmesini bekliyoruz. Yani bunu aşırı fazla böyle fokur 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 kaynamaması gerekiyor. Çünkü o zaman yani yumurta böyle olur içinde. Böyle olur. O yüzden fokurdamayacak. Ama sıcak böyle. Yani bunu tam bilmiyorum. Kaynar bir sıcaklığı neyse işte. Bunun burada böyle bir girdap oluşturmamız gerekiyor. Önemli olan noktamız bu. Evet, böyle oynamaya başladı şimdi. Bence tam zamanı. Aslında bunu iki elimle yapsam çok daha iyi olacak ama kamerayı tutuyorum şu an. Şöyle bir girdap oluşturup hop bunu ekliyoruz. Ve böyle yavaş yavaş üzerine üzerine <laughs> beyazını getirerek buna şekil veriyoruz. Şu an kötü göründüğünü biliyorum.
Ama güzel olacak. Arkadaşlar, poşetin son hali. Ya bu sefer gerçekten olmadı. Ben de yani ilk yapışımda gerçekten çok daha iyiydi. Böyle kalıp gibi çıkmıştı. Ama ben tuzla yapmıştım o zaman. Şimdi hatırladım. Aynen sirkeye suç atıyorum tabii ki. Neye suç atacağım? Yani neyse, üzülmüyoruz. Üzülmüyoruz ve kahvaltımızın geri kalanını <laughs> hazırlamaya devam ediyoruz. Evet, son olarak yeşil çayımı da koydum. Tabağım bu şekilde. Buna biraz zeytinyağı koydum, bir tatlı kaşığı kadar. Bu şekilde oldu. Şey yapmadım, ekmek kızartmadım. <laughs> Bundan kaçmış. Ekmek kızartmadım. Bunları yiyeceğim. Doymazsam da elma yemeyi düşünüyorum. Böyle. Evet, kahvaltıdan sonra bir durum güncellemesi yapayım dedim. Şu an biraz da geç kaldım ama yani yapacak bir şey yok. Hızlı olacağım artık dışarı çıkınca. Kahvaltı çok güzeldi. Yani bayağı yeterliydi. İyi ki yanına ekstra bir şey almamışım. Elma falan da yemedim. Gayet yeterli güzel bir kahvaltıydı. Sonrasında da şöyle bir içecek yaptım kendime. Ben bunu bayağıdır yapıyorum. Böyle tatlı ihtiyacımı bastırıyor. Ve yazın ben böyle kola tarzı şeyler içmiyorum. Yani soda falan bile içmiyorum. Onun yerine böyle bir içecek alternatifi oluyor bana. Aromalı bir su. Bayağı güzel oluyor. İçinde taze nane, birkaç yaprak taze nane ve şey var. <laughs> Kuru tarçın diye isim geliyor. Kabuk tarçın var. Ve su, bu kadar. Tarçın zaten tatlı ihtiyacını bayağı iyi dengeleyen bir şey.
Nane de güzel bir tat aroma veriyor. Öyle. Şimdi bunu içeceğim ve hazırlanacağım yavaş yavaş. Geç kaldım <laughs> çünkü. Böyle. Şimdilik bu kadar güncellememiz.
I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? You're all I need.
Can I take you there? Can I take you there?
Always falling for the wrong guys. They keep telling me it's alright. How could I be so blind? I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there?
Şöyle giyindim. Son halimi de göstermek istedim. Ama <laughs> gerçekten aşırı geç kaldım. Aşırı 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 geç kaldım. Oje bile süremedim. Bunu içime şöyle sokuşturdum. Yani çok zor şu an her şey. Neyse hemen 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 çıkıyorum. An itibariyle otobüs bekliyorum. Çok geç kaldım. <laughs> Aşırı geç kaldım. O kadar geç kaldım ki planlar değişti. Öyle geç, geç kaldım yani.
Nurgül. Niye bir tek ben söylüyorum?
İyi ki doğdun Nurgül.
İyi ki doğdun. Ben de var ya pasta böyle. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ay ışık ters geliyor. Doğdun Nurgül.
Mutlu yıllar sana. Herkes farklı bir derden çalıyor. Pastayı bir düşürmüşüm şimdi dön gidiyor.
Aha mum yamuldu. 3 kere korona bitsin.
Aynen. Üflüyorum.
Evet, bugün gerçekten çok yorucu bir gündü ama ihtiyacım da varmış galiba bu kadar kapanmanın üstüne. İyi geldi yani. Nurgül'ü de büyüttük. Bugün yine birkaç şey aldım. Onları göstereyim, öyle kapatayım istedim videoyu. Öncelikle şu tragusumu değiştirmek istiyordum uzun zamandır. O yüzden şöyle bir halka aldım. Umarım görünüyordur. Yani halka, bildiğimiz halka piercing. Onu takmayı deneyeceğim. Birazdan şu makyajımı, <laughs> makyaj silme perileri yardımcı olur da silebilirsem. Bir de uzun zamandır görüyorum bunu, denemek istiyorum. Karınca yumurtası yağı aldım. Şöyle. Kaç ml bu? 20 ml'miş ve 15 liraydı. Yani Trendyol'dakinin iki katı neredeyse. Siz bence oradan alın. Bu aralar bu tür yağlara takmış durumdayım. Bir aktar turu falan gelecek <laughs> herhalde yakında yani. Çok taktım çünkü. Bakalım. Yani umarım işe yarıyordur. Bir nasıl kullanmam gerektiğini falan öğrenip denemeye başlayacağım ve denedikten sonra da neler oldu, neler bitti onların bir güncellemesini yaparım. Onu da Instagram üzerinden yaparım büyük ihtimalle. O yüzden Instagram'da bırakacağım aşağıya. Takip etmeyi unutmayın. Aldıklarım da bu kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir videoyu. Videoyu beğendiyseniz, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.